Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, yani o göstermelik yapıyor diye her şeyi ben de öyle mi yapayım diyor Meryem. İsmail Balaban Survivor'dan veda ederken Meryem onunla vedalaşmadı arkadaşlar. Ve küskün gitti diyebilirim arkadaşlar. Peki Meryem neden böyle yaptı? Niçin böyle davrandı? İsmail Balaban veda ettiği için ona mı kızdı, yoksa başka bir şey vardı da ona mı kızdı diye vedalaşmadı? Açıkçası ben bu konuda Meryem'e kınadım yani. Meryem'in böyle yapmaması gerekiyordu. Herkes onunla vedalaşırken o dedi ki ben vedalaşmayacağım dedi. Yani İsmail Balaban'a kadar yanında bile durdu. Hiç onu aldırış etmedi arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.